Örnek Sandığı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarıma beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine bir tığ işi çalışmasını yapacağız. Anlatacağım size. Bu çalışmamızı tığ işi yelekler, tığ işi bluzlar, hırka, battaniye, aklınıza ne gelirse kullanabilirsiniz. İpimiz şöyle lila rengi bebe yünü bir ip. Nako'nun tığımız 0 numara. Ben belirli bir miktar zincirimi çektim. İki örnek size anlatacağım. Belirli zincirimi 35 adet tahminen. Buradan tığımızın başını alıp geriye döndüm. Buraya ikili trabzan yaptım. Başını aldım. Aynı battığım yere tekrar ikili trabzan. Başını aldım. Aynı battığım yere tekrar battım. İki zincirimi çektim. Başını aldım. Arada bir zincir atlayıp hemen yanındakine batıyorum. Bir zincir atladım. Hemen yanındakine atlayıp onun yanındakine battım. Arada bir zincir atlamış oldum. Buraya battım. 1 2 3 ve 4 adet ikili trabzanımı yaptım. Burası bu şekilde oldu. 1 2 3 4 zincirimi çekiyorum. 1 2 3 dördüncüden sık iğne olarak batıyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 3 dördüncüden batıyorum. Aynı battığım yere 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir tane atlayıp yanındakine batıyorum. Bir zincir, hemen bir tane atlayıp hemen yanındakine batıyorum. Buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 ve 4 hanımlar. Şöyle birinci sıramız bu şekilde oluyor. İki zincirimi çekiyorum ve dönüşümü yapıyorum. Hemen baştakinden şöyle tersten alıyoruz. 1 2 tersten alarak şöyle 3 ve 4 hanımlar. 2 zincir başını alıp hemen önünü çevirip şunu arkadan ağra alıyoruz.
İkili trabzan olarak. 2 zincir, tekrar öne geliyoruz. Buraya da 4 tane sık iğne. 2, 3 ve 4 hanımlar. 2 zincirimi çekiyorum. Hemen şu karşıya batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemi yaptım. 2 zincirimi çektim, başını aldım, arkaya doğru çevirdim. Arkadan ikili trabzan olarak battım. 2 zincir. Hemen ön tarafa döndüm. Buraya da 4 tane sık iğne, yine aynı şekilde 2, 3 ve 4 hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincirimi çektim. Başını aldım. Hemen şuradaki iki zincire ikili trabzan olarak battım. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzanımı yaptım hanımlar. 2 zincirimi çekiyorum, başına alıp şunun içinden bir tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir başına aldım. Hemen yandaki zincire 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4 hanımlar. 2 zincirimi çekiyorum, başına alıyorum. 2 zincir çekip hemen şu ortadaki zincirimize sık iğne olarak battım. 2 zincir başına aldım. Hemen şuradaki zincire 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzanımı yaptım hanımlar. 2 zincir çekiyorum, başına alırım. Hemen şunun içinden tersten batıyorum. 2 zincir başına alıp hemen şuradaki zincire 1, 2, 3 ve 4 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çekip köşeye burayı birleştirdim. Şöyle oluyor hanımlar. Bir üst sıramıza geçelim. 2 zincir döndük. Hemen buraya battık. Tersten aynı şekilde şöyle göstereyim. Tersten sık iğne yapıyoruz. Tersten alarak bize doğru 2, 3, 4 tane sık iğnemi yaptım. 2 zincir başına alıp arkasını çevirdim. Ortadaki trabzanımızın arkasından battım. 2 zincir, tekrar kendime doğru çevirdim. Ön yüzünden 4 tane sık iğne yapıyoruz.
2 zincirimi çekiyorum. Hemen karşıya geçiyorum. Buraya da aynı şekil 4 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Başını alıp arkasını çevirip oradaki trabzanımızın ortasından battık. 2 zincir başını almadan hemen şuradakine sık iğnemizi yapıyoruz. 2, 3 ve 4 hanımlar. Hemen şu başından burayı battık. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim. Başını aldım. Hemen şuradaki zincire ikili trabzan olarak yaptım. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Başını aldım. Hemen şunun içinden ters bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Başını aldım. Hemen buradaki zincire battım. 1, 2, 3 ve 4 hanımlar. 2 zincir çekiyorum. Buradaki zincire sık iğne olarak batıyorum. 2 zincir başını aldım. Şuradaki zincire 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir başını aldım. Önden batıyorum. 2 zincir başını aldım. Şuradaki zincire 4 tane ikili trabzan. 2 zincirimi çekiyorum ve bu köşedeki de batıyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde olur. Arka tarafı bu şekilde. Videomdan önceki hazırladığım parçayı size şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde oluyor hanımlar. Dediğim gibi tığ işi yelekler, tığ işi hırkalar, tığ işi olarak bütün örgünüzde kullanabilirsiniz hanımlar. İpi ve tığı siz kendi elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Videomu paylaşırsanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki çalışmamızda görüşürüz hanımlar. Allah'a emanet olun.